Herkese merhabalar, selamun aleyküm. Dostlar, bugün Zontes iki yüz elli T motosikletimize tank ped uygulaması yapacağız. Daha önce bir tank ped arayışı içerisindeydim. Böyle hem güzel olsun hem kaliteli olsun hem de böyle içime sinsin dediğim bir tank ped arıyordum. A E Sticker'dan Emirkan Konya'dan bana gönderdi sağ olsun. Paket henüz burada açmadım. Sizinle beraber hem bir paket açılışı yaparız hem de tank pedleri beraber adım adım uygulamış oluruz. Hem sizin için de bir kılavuz olmuş olur. Elimden geldiği kadar hem uygulamayı gösteririm hem de tank pedin kalitesi neler. Zaten ben Emirkan'a da sordum. Malzeme kalitesi ne kullanıyorsunuz? Bana şeffaf bir şekilde anlat kardeşim dedim. O da bana tüm detaylarla birlikte her şeyi bana aktardı. Uygulama esnasında bir yandan uygularken bir yandan da sohbetimizi yapar. Sonrasında kapanışımızı yapmış oluruz. Hadi bakalım geçelim. Sağ olsun çok da güzel paketlemiş Emirkan. Şöyle içerisine zarar vermeden. Evet dostlar, paketimizi açtık. Şöyle bir kağıt koymuş üstüne. Zarar görmesin diye. Çok da iyi olmuş. Ben motosikleti yıkamıştım. Ee, şurayı göster. Şurası ıslanmış. Motosikleti yıkadım ben. Tank ped uygulaması daha düzgün, daha temiz olsun diye. Motosikletim biraz tozluydu, biraz kirliydi. Bu kağıtlar sayesinde de ürünler zarar görmemiş oldu. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. A Y kendi stickerlarını göndermiş. Şöyle Zontes iki yüz elli T stickerları var. Çok güzel. Bunları bize sağ olsun hediye olarak gönderdi. Zontes'in yine damlacığını göndermiş. Yine Zontes'le alakalı A K kırk yedi, işte Akrapovic, Castro, Suzuki, bayağı böyle tatlı bir sticker hediyesi göndermiş. Bunların da uygun şekilde uygun yerlere uygulamasını yaparız. Peki bize neler gönderdi A Y Sticker? Hemen sizlere onlardan bahsedeyim kısaca. Far üstü petlerden gönderdi. Kuyruk demiri petinden gönderdi. Siperlik ön cam petinden gönderdi. Şuralara geliyor. Tabi bunları uygulamalı bir şekilde göreceksiniz. Ve en önemli yerde şu depo kapağının olduğu yer, bir de yan sırt kısmı. Buraları komple kapatmayı planlıyorum. Evet, şimdi uygulamaya geçelim. Evet dostlar, şimdi depo kapağından başlıyoruz. Şöyle gayet basit bir şekilde. Şöyle hizamı aldım. Birazcık boşluklar koydum arasına. Böyle. Burası tamam. Sıra yukarı kısımda. Yine bunu da yukarıya şöyle denk gelecek şekilde.
Bunu da yapıştırdık. Orası tamam. Evet, bunu da buraya hizaladım. Birazcık böyle depo kapağına doğru sıfırlamaya çalıştım. Ondan sonra göz kararı yine ayarladım. Buradan mı hizalamam gerekiyor acaba? İyi mi sence? Dostlar, depo kapağını bitirdik. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Yan petleri uygulayacağız. Depo kapağı gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine finalde göstereceğim size. Evet dostlar, depo kapağı ve yan petleri bitirdik. Becerebildiğim kadar yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet de çok şık. Çok güzel oldu. Bayağı havası değişti diyebilirim. Evet dostlar, şimdi far üstüne geldik.
Evet dostlar, Tank Pad uygulamamızı bitirdik. Neler yaptığımıza bir göz atalım. Far üstüne yaptık. Şöyle tam orta kısma yaptık. Camın kapak kısmına yaptık. Şöyle gelen hediye de hemen şu kısma yaptım. Çok tatlı oldu, çok şık oldu. Depo kısmını yaptık. Yan tarafı yaptık. Ve kuyruk kısmını sorunsuz bir şekilde, çok basit bir şekilde tamamlamış olduk. A Y Sticker'a teşekkür ediyoruz. Öncelikle bu malzemenin yapısından, kalitesinden ve biraz teknik özelliklerinden bahsedelim dilerseniz. Ben bunu A Y Sticker'a sordum. Abi dedim, bunun malzeme kalitesi nedir, nasıldır, uzun ömürlü müdür? Bize bir bahseder misin? Kendisi de sağ olsun bize teknik olarak her detayı gönderdi. Dilerseniz neler varmış bir göz atalım. Folyo kısmı Alman markasının Orafol markası. Orafol markasını bilen bilir. Gerçekten çok kalitelidir. Özellikle yapışkan sticker folyo alanında bir numara olduğunu herkes bilir. Dış etkenlere karşı gerçek anlamda çok dayanıklı olduğunu söyleyebilirim bu markanın. Üstündeki jel ise İtalya'dan özel olarak ithal edilmiş. En önemlisi de sararma yapmadığını söyledi bize. Yani belli bir süre sonra biliyorsunuz dandik malzemeler hemen böyle sararıyor. Abi dedi ki bu ürün öyle kolay kolay sararma yapmıyor. Onun dışında renkleri de İspanya'dan Afford boyalarla basılmış olduğunu söyledi. Afford markasını da yine bilen bilir. Boya kısmında özellikle bu baskı işlerinde number one olduğunu çoğu kişinin bildiğini düşünüyorum. Valla malzeme kalitesi gerçekten çok beğendim. Gerçekten kaliteli, birebir de uyumlu, herhangi bir boşluk veya bir uyumsuzlukla kesinlikle karşılaşmadım. Hem çiziklerden koruyacak motosikletimi hem de böyle çok şık bir görünüm kazandı. Gerçekten böyle biraz daha sert ve asi oldu. Biraz daha böyle artık trafikte biraz daha böyle ürkütücü bir hale geldi. Yani çok beğendim. Yapanların eline koluna emeğine sağlık. A S Sticker'a buradan teşekkürlerimi tekrardan iletiyorum. Sipariş vermek isterseniz ben A S Sticker'ın hem WhatsApp'ını hem de web sitesini yorum kısmına sabitlemiş olacağım zaten. Herhangi bir sorunuz vesaire olursa yine buradan A S Sticker'a sorabilirsiniz. Evet dostlar, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya bir beğeni, bir de yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben de video çekmem için en azından heveslenmiş olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.